Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size Deniz Kuvvetleri Komutanlığı rütbeler ve sınıflarından bahsedeceğim. Daha önce Kara Kuvvetleri'nin rütbeleri ve sınıflarından bahsetmiştim. O videoyu izlemediyseniz sağ üst tarafa bırakıyorum. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim şimdi Deniz Kuvvetleri'nin rütbelerine ve sınıflarına. Öncelikle rütbeleri 5 tane statüde size anlatacağım. Bu statüler normal erbaşerlerin rütbeleri, sözleşmeli erbaşerler, uzman erbaşlar, astsubaylar ve subaylar arkadaşlar. Bu şekilde 5 tane statü var. Bu statülere göre şimdi rütbelerden bahsedelim. Öncelikle erbaşerler. Bunlar kimler? Normal askere gidenler. Yani askerlik görevini yapmak için oraya zorunlu askerlik hizmetini yapmak için gitmiş olan erbaşerlere verilen rütbeler. Zaten en düşüğü er. Bu aslında bir rütbe bile sayılmaz. En düşük seviye bu arkadaşlar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nde er olarak göreve başlarlar. Daha sonra sınavlara girerek onbaşı olurlar. Eğer daha önce çavuş eğitim birliklerinde eğitim görmüşlerse onbaşı olarak oradan çıkarlar ve çavuş olurlar. Bunun biraz teknik detayları var. Buna çok girmeye gerek yok. Kabaca erbaşerlerin 3 tane rütbesi var gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Sözleşmeli erbaşerler ise sözleşmeli er, sözleşmeli onbaşı ve sözleşmeli çavuş olmak üzere 3 tane durumu var arkadaşlar. Rütbesi var. Fakat bunların rütbe işareti şu anda yok. Eğer olursa zaten onları da bir sonraki dönemlerde yine benzer videolar çektiğimizde anlatırız. Ama şu anda bunların resmi olarak bir rütbe işareti yok arkadaşlar. Uzman erbaşlara gelecek olursak uzman onbaşı ve uzman çavuş. Birinci kademe uzman onbaşı olduğunda altına bir çizgi geliyor. Birinci kademe uzman çavuş olduğunda da uzman çavuş rütbesinin altına bir çizgi geliyor. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Astsubaylara gelecek olursak astsubay çavuş, kıdemli çavuş, astsubay üst çavuş, astsubay kıdemli üst çavuş, astsubay başçavuş ve astsubay kıdemli başçavuş olmak üzere 6 tane rütbeleri var arkadaşlar. Subaylara gelecek olursak en düşük asteğmenlikten başlıyor. Asteğmenler normal askerliğini, 4 yıllık üniversite mezunlarının normal askerliğini işte subay statüsünde yaparken asteğmen olarak göreve başlıyorlar. 1 yıl civarında bir yıl asteğmenlik yapıyorlar ve sonra normal sivil hayatlarına devam ediyorlar. Teğmenler normal işte okullardan ya da dış kaynak subay alımlarıyla alınan subayların ilk rütbesidir arkadaşlar. Teğmen, üst teğmen, yüzbaşı ve şu kol işareti arkadaşlar. Şimdi siz deniz kuvvetlerinde bir kola rütbe takma, bazı kıyafetlerde rütbeler kolda oluyor arkadaşlar. O yüzden bir kolda bir de omuzda, yani eğer omuza takılan rütbeli bir kıyafet giyiliyorsa o zaman omuza takılan rütbeyi görürsünüz. Eğer kola takılan rütbeli bir kıyafet giyiyorsa kola takılan şu rütbeyi şu şekilde görürsünüz. O yüzden ikisi yan yana hepsinde verilmiş olacak. İşte gördüğünüz gibi Asteğmen şu şekilde, teğmeni biraz daha kalın oluyor çizgileri gördüğünüz gibi. Üst teğmende bir kalın bir ince çizgi oluyor. Yüzbaşı da iki tane kalın çizgi oluyor arkadaşlar. Ondan sonra binbaşı da gördüğünüz gibi arkadaşlar şekli. Yarbay da şu şekilde. Albay da şu şekilde arkadaşlar. Tuğ amiral de şu şekilde. Tuğ amiral. Tüm amiral de şu şekilde. Kor amiral de bu şekilde. Or amiralde de bu şekilde bir işareti var arkadaşlar. Şimdi bir de büyük amiral diye bir şey var arkadaşlar. Bu büyük amiral Türkiye'nin deniz kuvvetlerinde en yüksek askeri rütbesi. Kara kuvvetlerindeki karşılığı maraşaldir arkadaşlar. Bu rütbe en yüksek askeri rütbe olmakla beraber diğer rütbelerden önemli bir farkı süre ile kazanılamamasıdır. Bu rütbe savaşta üstün yararlılıkları görülen ve en az oramiral ya da orgeneral rütbesine sahip subaylara TBMM tarafından kanunla verilir. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde büyük amirallik rütbesi hiç kazanılmamıştır. Osmanlı Devleti'nde büyük amiral rütbesi 1538 yılı Preveze Deniz Muharebesi'ndeki başarısından dolayı Osmanlı Kaptanı Deryalarından Barbaros Hayrettin Paşa'ya Kanuni Sultan Süleyman tarafından verilmiştir. Yani Türkiye'de büyük amiral hiç olmuş kimse yok. Osmanlı döneminde de bir kişi olmuş arkadaşlar. Bu rütbede dediğim gibi deniz kuvvetlerindeki en yüksek rütbe ve normal yani bekleme süresiyle alabileceğiniz bir rütbe değil, kahramanlığınız karşısında TBMM tarafından veriliyor. Şimdi gelelim bekleme süresi nedir? Buna bahsedelim. Şimdi Asteğmen 8 ay civarında bir asteğmenlik yapıyor. Daha doğrusu şöyle 8 aydan sonra teğmen oluyorlar arkadaşlar ortalama. Yani gidiyor 8 ay asteğmenlik yapıyor. Son 3 ayını, 3,5 ayını ya da 2,5 ayını bu sınıflara göre vesaire değişiyor. Bu kadar süresinde teğmen olarak bitiriyor. O yüzden asteğmenlik 8 ay demişiz. Teğmenlik 3 yıl arkadaşlar. Üst teğmenlik 6 yıl, yüzbaşılık 6 yıl, binbaşılık 5 yıl, yarbay 3 yıl, albay 5 yıl, tuğgeneral, tuğamiral 4 yıl, tüm amiral 4 yıl, kor amiral 4 yıl, oramiral 4 yıl. Bu ne demek? Mesela diyelim ki üst teğmensiniz siz, 6 yıl üst teğmenlik yaptıktan sonra yüzbaşı oluyorsunuz. Tamam, bunun farklı mesela erken terfileri var. İşte ceza alıp geç üstü, ama ortalama bekleme süresi 6 yıl arkadaşlar. Eğer aksi bir durum olmadığı sürece 6 yıl üst teğmen yapan herkes yüzbaşı oluyor. 6 yıl yüzbaşılık yapan herkes binbaşı oluyor gibi düşünebilirsiniz. Astsubaylarda rütbe bekleme süreleri ise şu şekilde. Astsubay as çavuş, bu da yine asteğmenin bir benzeri. 8 ay as çavuşluk yapıyorlar. Daha sonra astsubay çavuşluğa terfi ediyorlar. Astsubay çavuş normalde 3 yıl yapılıyor. Kıdemli çavuş 3 yıl yapılıyor.
Üst çavuş 6 yıl, kıdemli üst çavuş 6 yıl, başçavuş 6 yıl ve kıdemli başçavuş da yine 6 yıl görev yapmış oluyor arkadaşlar. Uzman erbaşlarda 3 yılda bir kıdem alırlar arkadaşlar. Fakat bu resmiyette astlık üstlük anlamına gelmemektedir. Yani 3 çizgili bir uzman çavuş ile 1 çizgili uzman çavuş arasında astlık üstlük ilişkisi yoktur. Fakat uygulamada kıdemli olana saygı gösterilir. Gösterilmesi de bence gereklidir arkadaşlar. Şimdi gelelim bu deniz kuvvetlerindeki subay sınıf işaretleri neler? Bir bunlara bakalım. Deniz piyadenin işareti bu şekilde arkadaşlar. Deniz istihkam bu şekilde. İkmal bu şekilde. İstihbarat bu şekilde. Tabip bu şekilde, eczacı bu şekilde, diş tabibi bu şekilde, mühendis, bakın işaretlere bakın, yavaş yavaş geçelim. Hakim bu şekilde, öğretmen, bando, sağlık. Şimdi astsubay sınıf işaretlerine bakalım. Topçu işareti şu şekilde, bilgi teknolojileri, torpido, mayın, harekat, idari, çark, kazan, elektronik, deniz piyade. Gördüğünüz subaydaki deniz piyade de aynı. Astsubaydaki ile aynı. Bazı sınıflar astsubaylarda varken subaylarda yok. Bazıları da subayda varken astsubayda yok. O yüzden ikisini ayrı ayrı gösteriyoruz. İkmali görüyorsunuz. Bu subayda da vardı. Deniz istihkam bu da yine subayda vardı. Bando, teknisyen, sağlık, sıhhiye, seyir, porsun, sonar, motor, istihbarat, elektrik, yara savunma, uçak bakım, ordu donatım, güdümlü mermi. Şimdi uzman erbaş sınıf işaretlerine bakalım. Topçu bu şekilde, torpidocu, serdümen, vardabandıra, porsun, mayın, radarcı, telsiz, DSA, mekanikçi, boru trampetçi, deniz piyade, motor, elektrik, yara savunma, şoför, ikmal, sıhhiye, istihkamcı, muhafız, dalgıç, hizmet, kurbağa adam, denizaltıcı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sınıflardan kabaca bahsettik. Hangi sınıfın ne işe yaradığını da bildiklerinizi yorum kısmına da siz yazarsanız arkadaşlar daha güzel bir kapsamlı bir eğitim videosu gibi olmuş olur. Bu videoyu da beğenip paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.